Merhaba arkadaşlar, Derin Kaşif kanalına hoş geldiniz. Bugün size dünyanın en gizemli, en esrarengiz yerlerinden birinden bahsedeceğim. Bermuda Şeytan Üçgeni. Evet, şu meşhur Bermuda Şeytan Üçgeni. Uçakların, gemilerin kaybolduğu, kimsenin tam olarak ne olduğunu açıklayamadığı o bölge. Peki, burası gerçekten lanetli bir yer mi? Yoksa tüm bu olayların mantıklı bir açıklaması var mı? Videoda hem tarih boyunca yaşanan tuhaf olayları inceleyeceğiz, hem de bilim insanlarının bu gizemi nasıl çözmeye çalıştığını konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bu tür gizemli konuları sık sık ele alacağız. Önce şu soruyu cevaplayalım. Bermuda Şeytan Üçgeni tam olarak nerede ve neden bu kadar meşhur? Bermuda Şeytan Üçgeni Atlantik Okyanusu'nda Bermuda Adaları, Miami ve San Juan'ı birleştiren hayali bir üçgenle oluşan bir bölge. Yaklaşık bir milyon kilometrekarelik bir alan, yani epey büyük bir yerden bahsediyoruz. Peki neden şeytan üçgeni diyorlar? Çünkü bu bölgede yirminci yüzyıldan beri yüzden fazla gemi ve uçak iz bırakmadan kayboldu. Evet, yanlış duymadınız. İz bırakmadan. Mesela bin dokuz yüz kırk beşte yaşanan Flight on dokuz olayı var. Amerikan donanmasına ait beş bombardıman uçağı rutin bir eğitim uçuşu için havalandı. Ama bir süre sonra pilotlar telsizden garip mesajlar göndermeye başladı. "Pusulalarımız çalışmıyor, her şey ters gidiyor," dediler ve sonra sessizlik. Ne uçaklar bulundu ne de on dört mürettebattan bir iz. Üstelik onları aramaya giden bir kurtarma uçağı da kayboldu. Bu olay Bermuda Üçgeni'nin ününü patlattı. Ama bu sadece bir başlangıç. Şimdi biraz daha geçmişe gidelim. Bermuda Üçgeni'nde kaybolan ilk gemi bin dokuz yüz on sekizde U S S Cyclops adlı bir askeri gemiydi. üç yüzden fazla mürettebatıyla birlikte sırra kadem bastı. Hiçbir S O S sinyali, hiçbir enkaz. Sanki okyanus gemiyi yuttu. Bir başka ilginç olay da bin dokuz yüz altmış üçte yaşandı. S S Marine Sulphur Queen adlı bir kargo gemisi otuz dokuz mürettebatıyla Florida'dan Teksas'a gidiyordu. Son mesajında her şeyin yolunda olduğu söylenmişti ama bir daha haber alınamadı. Araştırmacılar sadece birkaç can yeleği ve bir tahta parçası bulabildi. Tabii bu olaylar sadece büyük araçlarla sınırlı değil. Küçük tekneler, hatta balıkçı kayıkları bile bu bölgede kaybolmuş. Peki hepsi tesadüf mü? Yoksa burada gerçekten açıklanamayan bir şey mi var? Sizden de yorumlara kendi teorilerinizi yazmanızı istiyorum. Çünkü bu gizem hepimizi düşündürüyor. Şimdi gelelim bilimsel tarafına. Bilim insanları bu kayıpları açıklamak için yıllardır çalışıyor. En popüler teorilerden biri metan gazı patlamaları. Okyanus tabanında biriken metan gazının aniden yüzeye çıkması gemilerin batmasına neden olabilir diyorlar. Çünkü bu gaz suyun yoğunluğunu azaltıyor ve gemiler bir anda dibe çöküyor. Kulağa mantıklı geliyor, değil mi?
Bir başka teori ise manyetik alan anomalileri. Bermuda Üçgeni'nde pusulaların çıldırması çok sık rastlanan bir durum. Bazı araştırmacılar bölgedeki manyetik alanın dünyanın diğer yerlerinden farklı olduğunu ve bu yüzden navigasyon aletlerinin bozulduğunu düşünüyor. Ama tabii ki her şeyi bilimle açıklamak istemeyenler de var. Kimileri uzaylıların gemileri kaçırdığını, kimileri ise kayıp şehir Atlantis'in bu bölgede olduğunu ve eski bir teknolojinin bu kayıplara neden olduğunu iddia ediyor. Hatta bazıları zaman kayması bile diyor. Sizce hangisi daha inandırıcı? Benim kafam hala karışık. Evet arkadaşlar, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemi işte böyle bir şey. Hem korkutucu, hem büyüleyici, hem de hala tam olarak çözülememiş bir bulmaca. Bilim bir yandan açıklamalar sunuyor ama o esrarengiz hava hepimizi içine çekiyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda başka bir gizemi çözmek için buluşalım. Beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın ki yeni videoları kaçırmayın. Kendinize iyi bakın.